İnşallah olacak da bundan sonra. Yani beraberiz biriz. Sevgi, saygı çerçevesinde tekrar diyorum, kapılar sonuna kadar açık. Her zaman gelirsiniz, her zaman konuşuruz, her zaman görüşürüz. Telefonum da 24 saat açık. Her konuda arayabilirsiniz. Duyduğunuz bir şey olur, benimle alakalı, bir başkasıyla alakalı mutlaka arayın, sorun söyleyin. Yani bu dedikoduyu keselim bir kere. En önemli mesele bu partide birlik edeceğiz. Fitne fesat bitecek. Tek hesabım bu. Sizden ricam da bu. Evet, tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Şu tarafa gelebilirsin.
Hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Ata toprağım, Allah razı olsun, Allah razı olsun, sağ olun. Ata toprağımda aynı havayı alıp beraber gülüp, beraber ağladığım kıymetli hemşehrilerim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri MHP İl Başkanı olarak ağırlama gururunu bana yaşatan Allah'a hamdolsun, senalar olsun. Yaklaşık yarım asırdır heyecanla, şanla, şerefle kendimi adadığım davama liderim Sayın Devlet Bahçeli Bey'in takdiriyle il başkanı olarak hizmet edecek olmanın gururunu yaşıyorum. Sizlere de bu gururu benimle paylaştığınız için şükranlarımı sunuyorum.
Saygıdeğer kardeşlerim, hemşerilerim, dertleri derdim, sevinci sevincimdir. Bu kapı sizlere sonuna kadar açıktır. Benim omuzlarım sizinle yürüyerek nasıllaşacaktır. Biliyorum ki bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Tomarza'mıza birlikte hizmet edeceğiz. Sorunları birlikte işleyerek birlikte çözeceğiz. Bu vesileyle dua ve desteklerine talip olduğumu bir kez daha belirtmek isterim. Tekrar hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Allah ama kusurumuza bakmayın, yine alacağınız olsun. Yani her zaman beklerim. Tekrar diyorum, sonuna kadar kapımız açık. Yönetimimizde yaklaşık 5 kişi miyiz Sayın Başkanım? Selim Başkanımız bizim eski İl Ocak Başkanımız. Aynı zamanda Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığı yapmış. Şu anda yönetimimizde. Kendisi Emruşağlı'dır. Selim Gümüş. Yine Fehmi Ocak daha önce de il yönetiminde görev yaptı. Kendisi İncirli'dir, Tavşun Köyü'nden. Şu an yine yönetimimizde. İki tane de arkadaşımız var, onlar şu anda burada yok. Yani 5'e yakın Tomarza arkadaşımız var. Bunu da bilirsiniz, bilginiz olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun abi. Allah razı olsun. Lütfen şuraya geçelim. Hava ısınmadan, ısındı sıcak arada biraz.
Seyit Başkan amacımız vardı. Atandığı makamı çoktan hak etmiş olan Seyit Demirezen kardeşimize hayırlı olsun demek.
Allah razı olsun.
Burada hiçbir siyasi farklı gözetmeden sağ olsun bütün kardeşlerimiz katıldılar, geldiler.
Evet. Allah razı olsun.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben de zaten öyle kucaklıyorum yani. Siyasi parti kucaklıyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun.